Trabzon'dan Hamas'a direnişe bir selam. Ortak olma, sessiz kalma, suça ortak olma. Tekbir! Allahu Ekber!
Allahu Ekber.
yirmi beş Ağustos iki bin yirmi beşte Han Yunus'taki Nasır Hastanesi acil servis binası vurulmuş, en az yirmi kişi hayatını kaybetmiştir. Ölenler arasında beş gazeteci, dört sağlık çalışanı ve bir sivil savunma görevlisi bulunmaktadır. Gazeteciler susturulursa gerçeği kim haykıracak? Gazeteciler öldürülürse bizleri kim bilgilendirecek? Hakikati dünyaya kim ulaştıracaktır? Gazetecilere yönelen saldırılar sadece bireyleri değil, bütün insanlığın haber alma hakkını hedef almaktadır. on üç Temmuz iki bin yirmi dörtte El Mevasi'de doksan sivil öldürüldü. on sekiz Ekim iki bin yirmi üçte Cibaliye'de yaralı bir çocuğa yardım etmek isteyen kalabalık ikinci saldırıyla vuruldu. Onlarca insan katledildi. yirmi üç Mart iki bin yirmi beşte Refah'ta aralarında Birleşmiş Millet çalışanlarının da bulunduğu on beş yardım görevlisi öldürüldü. Gazze'nin her sokağı, her hastanesi, her kampı kanla ve enkazla doludur. Çocuklar gözlerimizin önünde ölmekte, anneler evlatlarının cansız bedenlerine sarılmakta, sağlık görevlileri canlarını ortaya koyarak görev yapmaya çalışırken öldürülmektedir.
Tekbir! Allahu Ekber! Velillahil hamd!
Murselin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn.